Burası ilk yapıldığı zaman tabii insanların çok hoşuna gitti. Asfaltı, işte yandaki çimleri, çevre düzenlemesi, ışıkları falan ama buranın güzel olması sizler sayesinde oluyor. Ben bugün buraya geldiğim zaman burasının gerçekten Akhisar için ne kadar güzel, ne kadar eğlenceli, ne kadar faydalı bir yer olduğunu gördüm. İyi ki geldiniz, iyi ki bu eğitimlere katıldınız. Umarım sizler de faydalanmışsınızdır bunlardan. Siz ilk sertifika alan öğrencilerimizsiniz, çocuklarımızsınız, büyüklerimizsiniz. Bundan sonra da bu Akhisar'da daha da çoğalır. Birçok vatandaşımız, birçok çocuğumuz bu eğitimlerden faydalanır. Akhisar'ı bisiklet şehri yapmak için de her gün bir adım atıyoruz. Bu da bu adımlardan bir tanesiydi. Ben bu eğitime katılan, bu sertifikayı alan tüm çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. İnşallah bütün Akhisar'ı çevreleyen bisiklet yollarında bu bisikletleri güvenli bir şekilde kullanmanızı sağlarım. Bu da benim görevim olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Sağ olun.